Kayda almıyor. Vur 5 tane. Oyuna yeni girdi, indirim valla.
Elini uzat canım.
Kaç tane?
5 5.
Benden 5,5 artı 5.
E benden 5 tane düz olsun.
Abi başka elin yok mu sen? Yok. Eldiven merdiven getirmedin.
Sırtına vur sırtına.
Kırbancı. Adam bana daha çok hızlı vurdu. Bana daha çok hızlı vuruyor.
5 oldu 5, bekle dur daha 2 tane daha
3 oldu daha 2 tane daha var.
Bir tane daha. Oğlum düz tut lan daha.
Bir tane daha.
Niye yavaş yürüyor lan?
Vurdu ya.
İkincisi şimdi ona vurdu.
En son yavaş vurdun, en son yavaş vurdun.
Ben vuracağım.
Ben buraya.
Ben vuracağım.
Hakim karar ver. Hakim karar ver.
Hakim ben vuruyorum.
Sen de iki tane hızlı vur bakayım nasıl vuruyor.
Bak nasıl
Hakim karar verir. Böyle daha zevkli oluyor.
Abi dur abi.
Hakim karar verir. Hakim işte böyle.
Ağzına
Böyle daha zevkli oluyor.
Savcı artık kayda almıyor.
Evet neydi o benim?
Hadi bana hadi bana. O kadar iki kere çok pişirdin hele bir yemin ederim.
En güzel.
Dur adamlar
Oyunun tadı güzel.
Evet. Mağdur. Sopacı kim?
Vallahi güzel. Arkadaş bana niye bir şey gelmiyor ya?